İnşallah Haluk Bey'in durumu çok kötü değildir. Acaba doktor ne dedi?
Geçmiş olsun demiştir teyze. Hastaya başka ne denir ki?
Allah'ım sabır ver ya.
Ay, ay.
Acı var mı acı?
Var var, çok acı. Ay.
Bundan sonra kimse benimle böyle yapmayacak. Böyle.
Ay, ay, ay. Ya alın şunu başımdan, bu herif doktor falan değil. Ay.
Birader, yoksa sen doktor falan değil misin?
20 senelik doktorum kardeşim.
Yemin et.
Hipokrat yemin etsin abi. Doktorlar Hipokrat yemin eder.
Ya çok fena nazar değmiş bu adama ya.
Nazar mı değmiş?
Ya oğlum olur mu öyle şey?
Olmuş işte, görmüyor musun? Öyle bir havaya girmişsin ki herkesin nazarının üstüne çek.
Hüseyin alın şu sarhoşu başımdan, ağzını burnunu kıracağım şimdi ha.
Sarhoş olsam ne olacak? Araba kullanmıyorum. Hasta muayene ediyorum burada.
Ya bir film çektirmek lazım. Doktor bey, böyle olmaz.
Film çektirsen ne olacak? Oscar adaylığı mı kazanacak? Şimdi ben ona bir düz kontak yaparım, hiçbir şey kalmadı öyle.
Düz kontak mı?
Ha. Tıpta biz ona fetilius düz kontak istiyoruz. Şimdi sırtını bir kütleyeceğim. Hiçbir şey.
Uzak dur benden, uzak dur. Al şunu şıkkı başımdan. Al şunu bak, geberteceğim seni ha. Ya alın şu ayyaşı başımdan hadi.
Yo, oraya kadar geldim, sırtını kütlemeden bırakma.
Ya yürü git, deli misin nesin sen? Ya alın şunu başımdan. Meltem kurtar beni bu ayyaştan.
Haluk doktor bey, Haluk doktor mu bu?
Doktorum, doktor, 20 senelik.
Doktor bey, geberteceğim şimdi bu adamı.
Siz biraz sakin olursanız.
Ay bu sarhoşun ne işi var?
Doktor bey biraz içmiş ama tespitleri doğru hemşire hanım.
Ya o doktor değil ki, doktor bey burada.
Gel kardeşim gel.
Beni hemen ayağa kaldırın, bu sahte doktorun da ağzını burnunu kıracağım.
Ya kimseye iyilik yaramıyor. Bırakacağım bu mesleği.
Haluk doktor geldi Haluk. Haluk bak doktor burada Haluk. Haluk, Haluk vallahi burada.
Çekil, çekil.
Dur da doktor bey.
Buyurun, buyurun,
Doktor bey. Doktor bey buyurun, siz şey yapın.
Sen gerçek doktor musun?
Evet beyefendi. Çağırdılar, kalktım geldim işte. Sakin olun, sakin, sakin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.